Harput Kalesi'nin fethedildikten sonra kalenin burçlarında yankılanan ezan sesine şahitlik eden, kaleye yapılan ilk mescit olma özelliğini taşıyan Fetih Mescidi asırlar sonra ibadete açılacak.
Duvarların bir kısmı, şuralarda izleri var. Kırmızımsı olarak nerededir o izler? Şurada bakın. Oralar orijinal kısımlar, şurada orijinal. Bir kısmını biz derzlerini yeniledik. Mekan algılansın dedik. Şu mihrabın ilk taşı orijinal, zemini orijinal. Burada dondurduk.
Harput Kalesi'nde gerçekleştirilen arkeolojik kazılar sırasında gün yüzüne çıkarılan tarihi yapı için Vali Numan Hatipoğlu'nun direktifleriyle restorasyon projesi hazırlanmıştı.
Çünkü Fetih Mescidi olarak kale mescitlerinden ilklerden biri ve biz bunların ilk fetih 1085-1090 yıllarında Anadolu'daki ilk mescitlerden biri olduğunu düşünüyoruz. Çok sade bir mihrabı var. İki tane sütun kemer bağlantısı var.
Restorasyon başvurusunun Kültür Varlıkları Koruma Bölge Kurulu'ndan geçtiğini dile getiren Harput İçkale Kazı Başkanı Profesör Doktor İsmail Aytaç, mescidin Ekim ayı itibariyle ibadete açılmasının hedeflendiğini kaydetti.
Harput'ta kalenin içinde, Fetih Mescidi'nin içindeyiz. Sayın Valimizin direktifleriyle buranın restorasyon projesi hazırlandı. İlgili koruma kurulundan geçti ve yine Sayın Valimizin direktifiyle buranın yakında ihalesi yapılacak ve birkaç ay içerisinde de ibadete açılacak. Bu ibadete açılma konusunda değerli vekilimizi de bazı girişimlerde olacağını söyledi. Büyük bir törenle ibadete açmayı planlıyoruz. Kazılarımız devam edecek. Diğer projelerimiz de kale içerisinde ve Harput'la ilgili sürdürülüyoruz. Alan başkanlığı ile ilgili bakanlıktan onay yazısını bekliyoruz listelerimiz görevlilerle ilgili. Onlarla da ilgili hızlı çalışmaları önümüzdeki aylar bizi bekliyor.